Osmanlı'nın çöküşünün beş büyük sebebi.
Yani askeri gücün zayıflaması.
Evet, askeri gücün zayıflaması ikinci sırada.
Özellikle Avrupa'nın maalesef askeri anlamda, askeri teknoloji anlamında ilerlemesi ve Osmanlı'nın da kendi içinde Yeniçeri isyanları, disiplinsizliklerimiz yüzünden, yani askeri disiplinsizliğin yüzünden geride kalmamız bir zayıflamanın sebepleri. Başka ne olabilir? Ekonomik sebepler olabilir.
Evet, ekonomik sebepler üçüncü sırada.
Yani işte sanayi inkılabına ayak uydurulamaması, borçların olması falan e, ekonomik sebepler.
Evet, bu sebeplerden dolayı çöküşlerden bir tanesi olmuş.
Başka ne olabilir? İç karışıklıklar, isyanlar.
Evet, o da beşinci sırada.
Özellikle işte Patron Halil isyanı var. Son zamanlara doğru Yunan isyanları var. Sırp isyanları var. Yani bunlar aslında baktığımız zaman halkların bağımsızlığının ilan edilmesini istemelerinin sonuçları olarak görebiliriz bu isyan ve iç karışıklıkları.
Evet, evet çok doğru söyledin. En büyük sebeplerden bir tanesi de isyanlar ve iç karışıklıklarda halkların bağımsızlık talepleri.
Ne kaldı?
dört ile bir kaldı. dört aslında iki ile biraz bağlantılı.
İkili bağlantılı askeri güç dedik, iki de Avrupa'nın güçlenmesi dedik. Avrupa Avrupa'nın güçlenmesi olabilir mi?
Evet, dördüncü sırada Avrupa'nın güçlenmesi ve diplomatik baskılar.
Avrupa'nın güçlenip Osmanlı'nın geride kalmasının bir sebebi de aslında Avrupa'nın kurmuş olduğu ittifaklar. Yani tabii Osmanlı'ya karşı yıllarca çok ittifak kuruldu ama Osmanlı hem işte içerideki karışıklıklar, askeri gücün zayıflaması falan derken Avrupa'da ittifaklarına devam ettiği için biz otomatikman geride kaldık.
Doğru.
Bir mi kaldı?
bir kaldı.
Bir aklıma gelmiyor ya. Yok yani.
Merkezi yönetimin zayıflaması.
He, doğru. Padişahlık sistemindeki arızalar. Yani Osmanlı Hanedanlığı'nın iç otoritesini sağlayamaması taht kavgalarına sebep oldu. Taht kavgaları da Osmanlı'nın çöküşündeki en büyük sebeplerinden biri.
Evet, doğru. Osmanlı'nın bir diğer çöküş sebepleri nelerdi? Yorumlarda belirtin.